Gökhan, ilk kez videoyu beğenmedim. Yani neden beğenmiyorsun kardeşim? Bu videoyu beş saatte montajladığım için mi beğenmiyorsun? Bu videoyu dört beş saatte çektiğim için mi beğenmiyorsun? Yani bu videoda toplam on saat emek var diye mi beğenmiyorsun? Anlam veremiyorum kardeşim sana. Ama bu videoyu kesinlikle beğeneceksin. Çok komik çünkü. Efsane bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Kanalım. <laughs> Sinir oldum bak, beğenmediği için sinir oldum. Neyse. Videomuza geçelim. Like atıp yorum atmayı kesinlikle unutmayalım. Çok önemli arkadaşlar bizim için. Eskiden dört bin beş bin beğeni alırdık biz. Şimdi bin beğeni <laughs> geçemiyor kanal. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz biz montajlarımıza, gülmeye devam ediyoruz. İnşallah bugün çok gülersiniz. İyi seyirler.
Pislik yapacağım. Pandik lan.
Evet, hoş geldiniz efendim. Buyurun efendim, buyurun efendim.
Beni görmeyin, beni görmeyin. Beni görmeyin.
Gerizekalı mısın? Ne pusuyorsun burada?
Doğru söylüyorsun.
Sen beyinsiz misin? Ne biçim pusuyorsun burada? Gerizekalı ya. Gerizekalı. Mal hareketler yapıyor ya.
Ayak sesi alıyorum. Çok feci hem de alıyorum.
Aynen güzel kardeşim. Ben
Kanka vurma lütfen ya.
Oğlum bunu TikTok'ta görüyorsunuz, yapıyorsunuz. Ben de gördüm.
Bismillah, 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 bismillah.
Oğlum last, lastikten niye çıkmıyorsun lan? Siz nasıl lan? Ne gerizekalı adamlarsınız ha siz? Şaşırdım ya, rütbesiz modda böyle salak salak şeyler yapanları.
Aa, ondanmış.
Aferin lan pislik. Bravo lan yavşak. Helal lan or.
Bir şey diyeyim mi? Ananızın kefeninin gözünü s**.
Bak bundan adam olursa at andan gramofon iğnesi olur. Tamam mı?
Okey.
Tamam.
Aynen.
Bak küfür böyle olur. Fonksiyonel olur.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Vur bana. Vur. Vur. Vur vur vur.
Sen kime vuruyorsun lan? Koltuğum sarısı.
Hepinizi aşağıda mitte bekliyorum.
Ya gelmezse, gelmezseniz adam değilsin.
Koyayım o
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Geliyorum.
Ulan bu güzel bir silah ha.
Buradayım. İşte gene karşınızdayım.
Buradadır.
İyi sesten anlıyor eşyol eşek.
Sami arkamızda Sami.
Arkadaşlar siz de uygun fiyata U C almak istiyorsanız eğer hesap nokta com nokta tr'den uygun fiyata U C'nizi alabilirsiniz. Türkiye olsun yurt dışı olsun istediğiniz her yerden U C'nizi hesap nokta com nokta tr'den uygun ve kampanyalı şekilde alabilirsiniz. Yorumları ve açıklamaya bıraktığım linkten linke tıklayaraktan iki üç dakikada üye olup siz de uygun fiyata hesap nokta com nokta tr'den U C'nizi alabilirsiniz. Hala göz atmadıysanız göz atmanızı tavsiye ederim. Videomdan sonra göz atarsanız sevinirim. Devam edelim.
Sami arkamızda Sami. Sami arkamızda.
Gözüne kadar ya.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Osman'ım nereye gidersin?
Neye geldin lan it?
Yavaş yavaş lan oluyor.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Bu adam senin arkadaşın ya, kankan bu adam senin ya. Bu adam senin canın ciğerin oğlum. Bak bu adam senin canın ciğerin lan. Bu adama niye yamuk yapıyorsun?
Thank you. Mehmet, kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş.
Piu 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 piu.
Gel, sen ne yapıyorsun orada, gel.
Niye yorum açmıyorsunuz?
Bu Kado yine bize ghost atmış. Umarım videomu bozmazsın Kadocuğum.
Gel gel, ananın yanaklarını ısırayım gel. Ne haber oğlum? Nerelerdesin? <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Merhaba sevgili saygılı değerli oyuncumuz. Tepedeyim kardeşim, bakarsan belki görürsün beni. Kardeşim beni kurtar ya, tepedeyim ya. Ya kankacığım gitme ya, lütfen bana yardım et, bak tepedeyim ben. Kankacığım yanlış yere bakıyorsun, en tepeye bak kanka, oradayım. Kanka yarım saattir buradayım diyorum, baksana.
Çocuğun neresi zaten seni arıyor.
Ya hak.
Arkadaşlar tepedeyim, tepede. Arkadaşlar tepedeyim.
Maşallah yerinde duramıyor. Yerinde duramıyor.
Oğlum bende panik atak var, ateş etmeyin ya. Hop! Yat yere.
Sakın vurma, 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 vurma ya. Ya kafası. Sıcak yer mi buldun? Bana emin oğlum. Ben
Kardeşim neden küfür ediyorsun? Ben tepedeydim ya.
Evet, sus.
Excellent work.
Ah, look at the top of his head.
Yapıyorum ya. Evet, dans ediyor. <laughs> Allah aşkına. Yazıklar olsun. Buna nasıl istek atılıyor? Ben buna istek atmak istiyorum.
Hazırım diyorum dünden, karı buldum bari o.
Çok
Güldü. <laughs> Vallahi güldü. <laughs> Demek ki verecek.
Bir garipken olanım.
Dört numaranın ismi
Herhalde oradan esinlenmiş. <laughs> Diyor ya, herhalde oradan esinlenmiş. Bir yumruk atıyor ki.
Geçen de ne oldu biliyor musun? O benim oynadığım öbür çocuklar vardı ya.
Hı.
Bu da bizim milli yalancımız. Kurbanın olayım. Bir yalan söylüyor.
Bütün uçak Müslüman'a geldi ha. Rütbeli doluyor bu. Temizledik, temizlemedik, temizledik. Son dakikada pusuya gittik o.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bunu isterim, çok
Sen ne istiyorsun? Senin derdin ne?
Ben bir ineğim diyor adam. Her şeyi isteyebilir.
Sen ben evvela bir karı isteyeyim, sonra da bana biraz para lazım.
Adam inekmiş yani.
İnek diyor lan.
Ben bilmiyorum.
Allah'ım ya Rabbim, bir git silah da alamadım şunun yüzünden ya. Başka ev yok gelmiş gelmiş.
Ne istiyor?
Watch out!
Ne istiyor? Ha nerede adam?
İstemem de.
Ya bir git.
Pasyon görüyor herhalde.
Bak şunu başımdan alın. Ben inek miyim? <laughs> Oha! Lan kim o?
Ben değilim. İnek demeyelim lütfen. Sığır diyelim.
Senin ananı ben bir yerden tanıyorum ama nereden çıkartamıyorum.
Lan bir git ya. Salak mısın nesin? Bırak gitsin ya. Gerizekalı.
Dur şuraya gel, şuraya gel. Şuraya gel. Sığırı.
Molotofum, bombam hiçbir şeyim yok. Atsam şey yapsam.
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var. Benden bahsediyor.
Annesi güzel bunun ya.
Ya sabır.
Dur dur dur, ben kendimi kurtarıyorum. Kurtarıyorum ben kendimi.
Aynen aynen. Aynen.
Allah'ım da bitirdim.
Oğlum. Ben orası bak. Abi.
Adam ineyim demiş ama maymunum demeyi unutmuş. Bak şunu başımdan alın. Bak gerçekten kötü şeyler olacak artık, yeter.
Oğlum. İnek misin? Misin? Darlama mısın? Ne boktan?
Ya bir durun durun. Lan bir dur dur dur. Şu rakip de tam sığır. Bu da sığır ya.
Herhalde.
Lan anam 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 anam.
Fıtı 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 fıtı.
El problema no es cuando entra, sino cuando sale.
Biz buradayız. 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 Biz buradayız.
Sakin ol.
Oğlum sakin ol lan.
Baba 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 baba.
Oradan geldi, bakır ezgileri, alem yönetkileri alıyor, oradalar alıyor, oradacı geldi, oradacı. Kışlık sarı patates, kızartmalı, haşlamalı patates geldi patates. Kışlık sarı patates.
Yeah, boy.
Lan anam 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 anam.
Bırak ya bırak ya bırak ya.
Bilal abi.
Yok yok. Çıkın çıkın.
Bilal korktu Bilal. Bilal kaçıyor Bilal.
Geliyorum abi.
Ulan var ya sen beni görsen altına sıçarsın oğlum. Tırrak.
Altıma yaptım abi.
Sen var ya beni var ya görsen sen zaten yazmışsın ya ben benim anam ben bir ineğim. Sen öküzsün. Sen senin senin gibi öküz değilsin.
Vurma lan!
Kim bilir annesi kendi kime
Onayla, değil, raporla.
Bunun çocuğu. Ne oldu? Geber Lafı küfür etmeye değmez.
Bomba abi böyle bomba atıp patlatırız.
Ha, sürün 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 sürün.
Gel abi gel geri kaldı.
Sürün sürün.
Bilal abi.
Geliyorum ha bu geliyorum.
Evin içindeyim ha, kulübede düştü ya.
Eğer hemen özür dilemezseniz P U B G Mobile'ı arıyorum ve size banlatıyorum beyler. Özür dileyin çabuk.
Küçük Bilal, özür dile çabuk Küçük Bilal.
Sen git, sen git ananı getir bakalım küçük mü büyük mü görsün o. Sana anlatır artık.
Tamam, siz bilirsiniz. Ben hemen P U B G Mobile arıyorum şu an.
Ne bok yiyorsan ye, koydum. Git.
Alo buyurun. Alo.
Alo hanımefendi, oyunda bir şey bildirmek istiyorum size. Mümkün müdür?
Buyurun beyefendi.
Bu oyundaki ismi Kral ama Küçük Bilal beni patlattı. Bunu banlayın.
Tamam.
Fıstıkla.
Ha!
Fıstıklama. Fıstıkla.
Ne oldu?
Fıstıklama. Fıstıkla.
Bilal abi. Kaldırma kaldırma beni kaldırma.
Niye?
Kaldırma, kaldırsan o geliyor, kaldırma.
Tamam değil. Benim var ya o. Bak. Sen adam mısın lan? Ha, sürün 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 sürün. Ha, sürün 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 sürün.
Bu çocuğu seni.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp yorum atmayı kesinlikle unutmayalım. İyi akşamlar dilerim herkese.